Gördüğünüz gibi çalışkan yapı olarak çatıya devam ediyoruz. Çatı yapmak bizim işimiz. Bakın çıtaları çaktık. Çıta gördüğünüz gibi bakın çatı. Ufuk kolay gelsin.
Sağ ol baba.
Nasıl gidiyor? Laylon seriyorsun galiba.
Valla naylon seriyoruz ya. Su kaçırmasın diye.
Ha.
<laughs>
Sağlam yapıyoruz değil mi yapıyı? Su kaçırmaz. Bakın gördüğünüz gibi bakın. Şimdi adam bak laylon seriyor bakın. Bak bak görüyor musun? Şey var mı? Bak kıvırıyor, altına sokuyor. Gördüğünüz gibi bakın. Hop üstüne doğru çeviriyor. Bak. Çatı dedim mi böyle yapılır. Bakın kapatıyor. Boş yer kaldı mı? Kalmadı. Fıstık gibi. Galip abi kolay gelsin. Bak Galip abi de çıta çakıyor. Ölçülü. Gördüğünüz gibi. Nasıl gidiyor Galip abi? Gördüğünüz gibi. Çatı dedin mi bizim çalışkan yapı çatı.